Çok güzel bir galibiyet, çok güzel bir akşam. Neler dersiniz?
Vallahi heyecandan ben çok fazla maça kendimi adapte edemedim ama mutluyuz, mutlu ayrıldık. İnşallah Amsterdam'dayız.
Çok güzel bir maç oldu. İki, iki tane topumuz direkten döndü, biri penaltı. Çok üzüldüm onlardan ama sonuç olarak kazandık.
Evet, son haftalarda iyi, iyi oyundan çok e, sonucun önemli olduğu dönemlerdeyiz. Takımımız bugün iyi oynayarak kazandı. Bu yüzden çok sevinçliyiz. E, penaltının kaçmasına rağmen yıkılmadık. Taraftarımız destek verdi. Çok sevinçliyiz. İnşallah Amsterdam'da güzel bir oyunda turu geçeceğimize inanıyoruz. İnşallah takımımıza güveniyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben de Fenerbahçe'me başarılar diliyorum. Çok mutluyum. iki sıfır bekliyordum. bir sıfır oldu. Teşekkür ediyorum tüm futbolculara emekleri için. Aykut Hocam seni seviyoruz.
O kupa Türkiye'ye gelecek.
Ya, ben de ilk defa Kadıköy'de maç seyrediyorum. Burada tabii Avrupa maçı ve yendiğimiz için gerçekten çok mutluyum. Sesim de kısıldı tabii. İnşallah orada da bir tane atacağız. Ondan sonra Amsterdam'a gidiyoruz.
Fenerbahçe yenilmezleri yener. En büyük Fener.
Yenilmeyen, tak yenilmeyen takım yoktur. Fenerbahçe'yle oynamayan takım vardır.
Vallahi çok güzel bir akşamda hepimizin sesleri kısıldı zaten, konuşamıyoruz yani.
Biz bu arada Ankara'dan geliyoruz. Ankara'dan geldik, tekrar döneceğiz. Lizbon'a da gideceğiz, Amsterdam'a da. Seviyoruz sizi.
Lay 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 lay.
Çok büyük bir avantaj. Orada da iki üç tane futbolcumuz cezalı ama ne olursa olsun Amsterdam'a gitmek istiyoruz. Ve Amsterdam'a gideceğiz. Bak ağladım böyle, hep ağladım. Bunlar gözyaşı.
Kesinlikle çok iyi oynadık. Amsterdam'a gidiyoruz. Ben biletimi bile aldım Amsterdam'a. Eminim finaldeyiz. İnşallah, teşekkür ederim.
Alan taraftarla gidiyoruz Amsterdam'a. Pierre ve Bo, Musa Sow'uyla orta saha Salih Uçan'la.
İki, de, iki tane, üç tane direkten döndü. Penaltıyı kaçırdık. Ama gerçekten en güzel futbolumuzu bugün oynadık. İnşallah haftaya da yeneceğiz ve finale gideceğiz.
Fenerbahçe bir sıfır aldı. Penaltıyı atsak daha iyi olurdu ama sonuçta Amsterdam'a gidiyoruz yani.
Güzel bir futbol oynadık. Eminim Portekiz'de de bunun devamı gelecektir. Direkten dönen to- toplarımız var. Ayrıyetten e, kaçan penaltı var. Ne kadar bunlar kaçsa da bir tane golümüz var. Benfica'nın bizi orada bu futbolla yenmesinin imkansız olduğunu düşünüyorum. Çok güzel oynadık. Fenerbahçe'nin başarılar diliyorum. Finale çok
Top oynatmadık, Amsterdam'a
Tek bir şey söyleyeceğim. Sezon başında bize inanmayan bütün herkes bugün kafasını kuma gömsün. Başka da bir şey demiyorum.
Bravo! Baroni, Baroni üzülme. Tur bizim. Biz Amsterdam'dayız Baroni.